Sen bilsin kardeşim.
Ya birader sen aklın kirada mı lan?
Hayret bir şey ya. Buraya konur mu araba?
Aklın kirada mı?
Biraz sesini kısarak konuş istiyorsan bir bayram.
Dangalak, beynin sulandı mı senin?
İstiyorsan bak. Özrün kabahatinden büyük.
Çok bir özür dilerim.
Özrün kabahatinden büyük.
Eşek mi biniyorsun lan? Yol ortasına eşek bağlar gibi.
Abicim bak herkes seni bekliyor burada. Herkes burada bekliyor. Elini çekiyor aşağıya.
Gitme, gitme, trafik geliyor.
Benim hiçbir muhatabım yok.
Sen dayak yemediğine dua.
Ne demek Kapatırmıyorum.
Bana bak. Özrün kabahatinden büyük.
Kapatırmıyorum. Çıksana.
Özür dileyeceğini.
Çıksana oğlum buraya.
Ortaya araba bırakılır.
Ulan kulağına küpe takana kadar beynini çalıştır.
Çık bak burada yaşlılar var burada. Buraya çıksana özür dilesin adam gibi. Bak bu kadar yaşlı insanlar var burada.
Ettik zaten. Ettik zaten.
Hassiktir oradan. İn aşağı.
Dur, sakin ol. Ayıpsın be.
Bekle. Trafik geliyor bekle. Benim hiç muhatapım yok. Burada bak yaşlılar var burada.
Benim hatam, benim hatam.
Hanımefendi hata yapmayın.
Tamam benim hatam, özür dilerim.
Hakkınız yok buradan insana.
Kaç araba, kaç araba burada.
Otoparklar bilmem ne var. Ortaya eşek bağlar gibi araba bırakılmaz. Ne yaşıyorsunuz be?
Adamın burası geliyor ya.
Özür diliyorum. Bu kadar.
Özür dilemek çözmüyor. 20 dakikadır buradayım.
Abicim engel var.
Ya sen konuşmaya hakkın yok. Sen niye konuşuyorsun ya?
Amca gel gel.
Gel. Gel Allah aşkına gel. Gel lanet olsun gel. Gel. Gel lanet olsun.